Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkını'nın dizisinin başarılı oyuncusu Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den hayranlarını üzen haber. Geçtiğimiz haftalarda aşklarını ilan eden çiftimiz son zamanlarda ayrılık haberleriyle magazin gündeminde yer almaya devam ediyor arkadaşlar. Bu iddiaları doğrulayacak paylaşım ise Afra Saraçoğlu'ndan geldi. Güzel oyuncu paylaştığı fotoğrafta birlikte ayrılık iddialarını da kuvvetlendirmiş oldu. Sonradan arkadaşlar böyle bir açıklama geldi. Afra Saraçoğlu'nun yanında olan erkek arkadaşmış arkadaşlar, yani aldatma durumu yok. Böyle bir haber çıkmış. Ben de sizler için açıkladım arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ayrılmadılar arkadaşlar. İlişkileri devam ediyor. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.